Atıldı dağlardan.
Bayrağı elden bırakmıyoruz Erzurum. Bütün bayrakları kaldırıyoruz Erzurum.
Bismillah.
Gün bugündür, o da bugündür Erzurum.
Bekliyor bizleri zafer bismillah.
Binalarımıza Erzurum kentini safalar getirdiniz diyoruz.
Cengi talihi bize yol veriyor. Bekliyor bizleri zafer bismillah.
Ne söylüyoruz?
Düzlüğüne yokuşuna, asırlardır kıratımı suladı. Akışına Türkiye, Türkiye, Türkiye. Irmağının akışına Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Irmağının akışına. Türkiye.
Erzurum, bayrakları kaldırıyoruz Erzurum. İndirmiyoruz Erzurum.
Değerli il başkanları, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi böyle güzel bir günde, bir zafer akşamında en kalbi sevgilerle, saygılarla selamlıyorum.
Kıymetli davetler, ne diyor Akif uğruna nice kınalı kuzuların can verdiği ay yıldızlı bayrağımız ve aziz vatanımız için. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Evet, 15 Temmuz'da alçakları yurdumuza uğratmadık. Ezanımıza, bayrağımıza, vatanımıza namahrem eli değdirmedik. Allah'ın vaadine iman eden bu yüce millet, Pasinler'de, Malazgirt'te, Aziziye Tabyası'nda, Dumlupınar'da, Sakarya'da, Çanakkale'de ve 15 Temmuz'da da düşmana geçit vermedi ve ilelebette vermeyecek. Çok kıymetli bakanım, kıymetli protokol, kıymetli davetliler, o gece dünya liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin yaptığı çağrıyla meydanlara indik. Mermilere set olduk, can verdik. Dini mübin İslam için, Allah'ın vaadi için şehit olduk. Bu kutsal mücadelede gazilik unvanına erişen kahramanlarımız oldu, şehitlerimiz oldu. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü vesilesiyle şunu ifade etmek istiyorum ki 15 Temmuz şehitlerimizi namusumuz olarak belleyecek, gazilerimizi ise daima onur kaynağımız bileceğiz. Değerli hemşehrilerim, vatan haini FETÖ ve postallı işbirlikçilerinin darbe girişimi karşısında vakur, cesur ve âli cenap tutumuyla Türkiye'ye örnek olan siz dadaşların 15 Temmuz gecesindeki onurlu duruşu tarihin her bir sayfasında nesiller boyu şükran alınacaktır. Ne diyor Hüseyin Nihal Atsız? İnsan büyür beşikte mezarda yatmak için, kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için. Erzurum dün can verdi, bugün de evelallah vatanı, milleti ve devleti için can verir. Cenab-ı Hak şehitlerimize rahmet eylesin.
15 Temmuz gecesi Ukba'ya giden kahramanlarımızı Rabbim Bedir ve Uhud şehitleriyle komşu eylesin. Gazilerimize sağlık, sıhhat ve afiyet versin. Vatan toprağının onur timsali gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Şehitlerimizin yakınlarını buradan saygıyla selamlıyorum. Erzurumlu 15 Temmuz şehitlerimizin ruhları şad, mekamları cennet olsun. Çanakkale'de uğradıkları hezimet yüzünden bugün olmuş hazımsızlık yaşayan emperyalist güçler Erzurum'da bundan bir asır önce başlatılan milli mücadele hareketine bileşten içe kin kusmaya devam etmektedir. Bu yüzden yakın tarihimizde yaşanan olayları asla göz ardı etmemeli. Bu olayların her birinin aslında düşmanlarımızın Anadolu üzerinde yarım kalan girişimlerini tamamlamaya yönelik olduğunu aklımızdan kesinlikle çıkarmamalıyız. Kıymetli kardeşlerim, hangi düşünceden olursak olalım, ortak paydamızın millet, devlet, vatan ve bayrak olduğu bilincinden asla uzaklaşmamamız gerekiyor. Allah birlik ve beraberliğimizi daim, ülkemizi ve milletimizi kaim kılsın. Bu vesileyle 15 Temmuz'da Hakk'a yürüyen Erzurumlu şehitlerimiz Yakup Sürücü, Murat Ellik, Edip Zengin, Oğuzhan Yaşar ve Beytullah Yeşilay'a Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Yine gazilerimiz Abdülhakim Aydın, Furkan Şimşek, Ahmet Kağızmanlı, Rıza Demir, İsmail Dilekçi, Onurcan Akçay ve Zekeriya Çıldı kardeşlerime de sağlık, afiyet, hayırlı ömürler diliyorum. Ve sözlerimi şu güzel vatan mısralarıyla noktalamak istiyorum. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş, sesler de vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Lakin hani milyonları örten şu yığından tek kolda yapışsam demiyor bir taraftan. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan asla batmayacaktır.
İşte 15 Temmuz'da sizler bu meydanları doldurarak vatana, millete sahip çıktınız. Erzurum'a sahip çıktı vatana, tek ses, tek nefes olduk hep beraber. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır, toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Bu vesileyle tekrar 8. yıl dönümünü idrak ettiğimiz zaferimizin hayırlı olmasını, güzel olmasını diliyor. Hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli arkadaşlar, bu kutlu gecede siz değerli hemşehrilerimle, gönüldaşlarımla, kardeşlerimle beraber olmanın onurunu ve gururunu yaşıyorum. Bu gecemiz hayırlara vesile olsun inşallah. Değerli valim, değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, Garnizon Komutanım, değerli milletvekillerimiz, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli kamu görevlileri, değerli hemşehrilerim, değerli konuklar, 15 Temmuz gecesini hatırlıyoruz, unutmuyoruz. Bu milletin kendisini boyunduruk altına almaya çalışanlara fırsat vermemesini güzelliklerle yad ediyoruz. Şehitlerimize rahmet diliyoruz. 250 şehidimiz var. 2200 civarında gazimiz, yaralımız var. Hala tedavisini görenler var. Allah'a hamd ediyorum. Bu milleti boyunduruk altına almaya çalışan, bu milletin inançlarını, bu milletin değerlerini sömürerek emperyalist istihbarat örgütlerinin oyuncaklığını yapanlara karşı bu kardeşinizin gerek 17-25'te gerek 15 Temmuz gecesinde mücadelenin bir ferdi olmasından dolayı Allah'ıma hamd ediyorum. Bu milletin her türlü hizmetinde bulunmaktan, bu milletin badire altına alınamayacağını, birilerinin uşaklığına soyunduramayacağını noktasında bir fert olarak mücadele etmiş olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Allah 17.25'te başlayan mücadele 15 Temmuz gecesi onların hainliklerine karşı bu milletin Cumhurbaşkanımızın seslenişiyle sokaklara dökülmesi ve vatansever güçler tarafından polisinin silahlı kuvvetler içindeki vatansever evlatlar vasıtasıyla sivil vasıtalarla, kamu görevlileriyle, kadınlarla, erkeklerle bir olup helikopterlere, uçak bombalarına karşı yeniden şahlanışının en büyük göstergesi 15 Temmuz 2016 gecesidir. Bu millet ve bu milletin evlatlarıyla ne kadar övünsek azdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın telefon üzerinden vatandaşlarımıza çağrıyı yaptığı andan itibaren gerek Erzurum'da, gerek Ankara'da, gerek İstanbul'da, gerek 81 vilayette, 980 ilçede hiçbir ideolojik farklılık gözetmeden, sağcısı, solcusu, hiçbir etnisite gözetmeden, Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'i demokrasisine, devletine, milletine sahip olabilme adına, bu memleketi bu hainlere çiğnetmeme adına büyük bir mücadele verdiler. Allah'a hamdolsun. Ben o akşam burada değildim ama daha sonraki görüntülerden ve yaşayan kardeşlerimden biliyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızın, o zamanki il başkanımızın, ilçe başkanlarımızın, görev yapan kardeşlerimizin, valilerimizin anlatımından ve görüntülerden biliyorum. Erzurumlu ilk andan itibaren bu hainliğin memleketin başına bela olduğunu hissettiği andan itibaren gerek havuz başından ta çifte minareye kadar 100.000 Erzurumlu buraya toplandı. Onlardan Allah razı olsun. Hiçbir zaman onların hakkını ödemek durumunda değiliz. Allah hepinizden razı olsun. Yetmedi arkadaşlar. Ankara'da, İstanbul'da kendilerini, gövdelerini ellerinde tek bir silah olmadan tankların önüne, topların önüne, atak helikopterlerin altına, F-16'ların altına atan evlatlarımızdan, kardeşlerimizden Allah razı olsun. Özel Harekat Daire Başkanlığı'nda biraz önce görüntülerini gördünüz. Ahmet Mehmet Ocak ve 45 tane evladımız üzerlerine sizin vergilerinizle almış olduğumuz uçaklardan, F-16 uçaklarından bu şanlı silahlı kuvvetlerimizin, şanlı ordumuzun üniformasını giymiş Hainler tarafından atılan bombalarla ilk anda 44 tane gencecik evladımızı kaybettik. Yetmedi, İstanbul'da birinci köprüde, şu andaki 15 Temmuz Şehitler Köprümüzün gerek doğu yakasında gerek batı yakasında, Mecidiyeköy'de, Çengelköy'de, İstanbul'un muhtelif yerlerinde onlarca insanımızın üzerine bomba yağdırdılar. Silah yağdırdılar, top yağdırdılar. Ankara'da hainler külliyenin karşısındaki jandarma genel komutanlığımızı ele geçirdiler. Külliyenin önündeki vatandaşlarımızın üzerine yine atak helikopterleriyle bombalar yağdırdılar. Genelkurmay kavşağında vatanını, milletini bu hainlere teslim etmek istemeyen insanlarımızın üzerine kurşunlar yağdırdılar. Yetmedi. Bu milletin milli değerlerinin, demokrasisinin, iradesinin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerine F-16'larla bomba yağdırdılar. Ama bu millet her zaman olduğu gibi, Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi, Çanakkale'de olduğu gibi, Kıbrıs'ta olduğu gibi ve terörle mücadelede olduğu gibi canlarını verme pahasına Allah'a hamdolsun o hainlere fırsat vermedi. Gecenin ilerleyen saatlerinde değerli dostlar, değerli hemşehrilerim, Allah'a hamdolsun teker teker hepsinin yakalarına yapıştık. Hepsinin bileklerine kelepçeyi indirdik. Hepsinin hesabını Allah'a hamdolsun sorduk. Şehitlerimizin kanını yerde bırakmadık, hesabını sorduk. Bundan sonra da aynı şekilde sormaya devam edeceğiz.
15 Temmuz'un 8. yıl dönümünü hep beraber idrak ediyoruz. Bu vesileyle Allah devletimize, milletimize böyle acı günler, geceler yaşatmasın niyazımı yinelemek istiyorum. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. 15 Temmuz'la ilgili Cumhurbaşkanımızın gayet kuşatıcı bir konuşması oldu. Ben de kısaca bir konuşma yapıp sözlerimi tamamlamak istiyorum. Muhterem davetliler, 15 Temmuz milletimiz açısından ne ifade ediyor, ne anlama geliyor, onu kısaca açıklamak istiyorum. 15 Temmuz ihanetle kahramanlığın aynı anda yaşandığı gecenin adıdır.
15 Temmuz tam 50 yıl boyunca sinsice kuşattığı, sızdığı devleti fiilen ele geçirmek isteyen hain terör örgütünün tüm planlarının deşifre olduğu ve milletin çelikten göğsüne çarparak paramparça olduğu gecenin adıdır. Yine 15 Temmuz ülkemizin asla işgal edilemeyeceğini tüm dostun ve düşmanın bir kez daha anladığı gecenin adıdır. 15 Temmuz bize Allah yeter diyen bir milletin, bize Allah yeter diyen bir milletin tüm devletlerin planlarını ve sinsi emellerini çöpe attığı gecenin adıdır. O gün 250 şehidimiz, yüzlerce gazimiz unutulmaz bir destan yazdılar. Önceki darbelerin aksine milletimiz hem iradesine, hem istikbaline, hem de istiklaline sahip çıkmış oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın çağrısıyla meydanlara ve sokaklara akın eden milletimiz menfur girişime dur dedi. Muhterem davetliler, 15 Temmuz aslında ne bir darbe girişimi ne de ihtilal teşebbüsüydü. Bundan daha öte bir şeydi. Daha fazla bir anlamı vardı. Asıl anlamı ülkemizin işgali ve ülkemizin haritadan silinme teşebbüsüydü, girişimiydi, projesiydi. Biliyorsunuz malumlarınız darbeler yönetimi devirmek için yapılır, el değiştirmek için yapılır. 15 Temmuz bunun ötesinde bir şeydi. Darbelerde sivil iktidarlar eğer darbe başarılı olursa uzaklaştırılır, iş başından uzaklaştırılır, yerine askeri vesayet odakları gelir. 15 Temmuz aslında bir ihtilal teşebbüsü de değildi. Çünkü ihtilaller sistemi kökten değiştiren hareketlerdir. 15 Temmuz'da yapılmak istenen ülkemizin, milletimizin tamamen işgal edilmesi ve ülkemizin haritadan silinmesi teşebbüsüydü. Eğer 15 Temmuz gerçekleşmiş olsaydı, başarıya ulaşmış olsaydı bugün Türkiye diye bir devlet olmayacaktı. Ülkemizin yerinde başka devletler olacaktı. Bunun akabinde de aynı Suriye'de olduğu gibi bir iç savaş ve kaos hüküm sürecekti. Muhterem Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle, milletimizin ferasetiyle, Allah'ın yardımıyla da bu Teşebbüs akamete uğradı ve milletimiz için, devletimiz için düşünülen bu teşebbüs yarım kaldı. Onun için 15 Temmuz'u unutmamalıyız, unutturmamalıyız. Çünkü su uyur, düşman uyumaz demiş atalarımız. Dolayısıyla zor bir coğrafyada yaşadığımızı biliyoruz. Bu coğrafyada yaşamanın çok zor olduğunu, bir bedel ödemek gerektiğini biliyoruz. Onun için şehitlerimiz, gazilerimiz bu bedeli ödediler. Şehitlerimiz kanlarını, canlarını sevil etmek suretiyle, kahraman gazilerimiz hayatlarını ortaya koymak suretiyle bu bedeli ödediler. Allah kendilerinden razı olsun. Cahit Külebi'nin Yurdum diye bir şiiri var. Şöyle diyor. Ağladığım senin içindir, güldüğüm senin için. Öpüp başıma koyduğum ekmek gibisin diye seslendiği vatanımızı o gün için düşmanlar işgal etmesin, düşman çizmeleri altında çiğnenmesin diye kanlarını canlarını feda eden 250 şehidimizi ben rahmetle yad ediyorum. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Allah şehadetlerini mübarek eylesin. Kahraman gazilerimize hayırlı uzun ömürler diliyorum. Vefat edenlere de Allah rahmetiyle muamele eylesin. Tekrar sizleri hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Valimize konuşmalarından ötürü teşekkür ediyor. Kendilerinin kısa bir süre daha sahnede kalmalarını arz ediyoruz. Sayın Valim, ilimiz Çifte Minareli Medrese'den başlayan 15 Temmuz Şehitleri Sancak Koşusu tören alanımızda son bulmuştur. Şimdi sancağı teslim etmek üzere Atletizm Avrupa Şampiyonumuz Sayın Dilek Koçak ve Atletizm Balkan Şampiyonumuz Sayın Ömer Bozdağ'ı sahneye davet ediyoruz. Şampiyonlarımıza ve kıymetli valimize şükranlarımızı sunuyoruz.